Hacı Bektaş Veli, Osmanlı İmparatorluğu'nda on dördüncü yüzyıldan itibaren sosyal ve siyasi bakımdan büyük etkinliği olan, ikinci Mahmud tarafından Yeniçeri Ocağı ile birlikte kapatılan, Abdülaziz zamanında tekrar canlanan ve yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde tekke ve zaviyelerin kapatılmasına kadar devam eden Bektaşi tarikatının piridir. Hacı Bektaş Veli'nin harcını kardığı Alevi Bektaşi anlayışı, Anadolu'nun yanı sıra Balkanlar, Arnavutluk, Yunanistan, Bulgaristan, Bosna, Kosova, Makedonya, Gülbaba Türbesi'nin bulunduğu Macaristan'ın Budapeşte şehrinden Azerbaycan'a kadar birçok yerde kabul görmüş ve benimsenmiştir. Hacı Bektaş Veli'nin düşünce ve öğretisinin yayılması, ölümünden çok daha sonra, on dördüncü yüzyıl başlarında kurulan tarikatının, on altıncı yüzyıl başlarında etkinlik kazanması ile olmuştur. Hacı Bektaş Veli, hakkında anlatılan söylencelerle, tarihsel gerçekliklerden kopuk olarak yaşatılmıştır. Kendi döneminde tanınmaktadır ve Mevlana, Baba İlyas, Ahi Evren'le çağdaştır. Kaynaklar bu dönemin ünlülerinin ilişkilerini mistik bir dille anlatırlar. Ölümünden sonraki yıllarda, hakkında vilayetname düzenlenir. Adına tarikat kurulur. Mevlevi inançlı Eflaki'nin, Hacı Bektaş Veli'yi kendi tarikat önderleriyle kıyaslayarak, küçük düşürücü öyküler anlatması, dönemin mezhep ve tarikat bağnazlığından kaynaklanmaktadır. Alevi, Bektaşilikle ilgili belge ve kaynakların yok edildiği de tarihsel bir gerçektir. Bu durumda, Hacı Bektaş Veli'ye ilişkin sağlıklı bilgilere ulaşmamıza engel olmuştur. Hacı Bektaş Veli'nin doğumu, ölümü, kim tarafından eğitildiği, Anadolu'ya tam olarak hangi tarihte geldiğine dair kesin bilgiler bulunmamaktadır. Hakkında bilgi veren en eski kaynaklardan biri olan Vilayetname'de, Hacı Bektaş Veli, Hazreti Ali'nin soyundan yedinci İmam Musa Kazım nesline bağlanarak, soy seceresi hakkında bilgi verilmiştir. Ancak bu silsilenin doğruluk derecesi de tartışma konusu olmuştur. Hazreti Ali ile Hacı Bektaş Veli arasındaki şahısların azlığı nedeniyle, silsilede noksanlık veya kopukluklar olabileceği ileri sürülmüştür. Hoca Ahmet Yesevi tarafından yetiştirilip Anadolu'ya gönderildiği iddialarına karşılık, yaşadıkları dönem göz önünde bulundurulduğunda, bin yüz altmış altıda ölen Ahmet Yesevi ile bin iki yüz dokuz, bin iki yüz yetmiş bir'de yaşayan Hacı Bektaş Veli'nin aynı zaman diliminde yaşamadıkları açıktır. Yaygın olan kanaate göre, Lokman Perende'nin himayesinde ve Yesevilik öğretisinin etkin olduğu bir ortamda yetişmiştir.
Tarihçi Aşık Paşazade'nin bin dört yüz yetmiş sekizde yazdığı vekainamesinden, Hacı Bektaş Veli'nin kardeşi Menteş ile Horasan'dan gelerek, bin iki yüz kırk yılındaki Babai ayaklanmasının öncüsü, Baba İlyas'ın yanında yerlerini aldıklarını öğreniyoruz. Hacı Bektaş'ın Anadolu'ya gelmesini beyan edeyim diye başlayan Aşık Paşazade'nin anlatımı şöyle. Bu Hacı Bektaş Horasan'dan kalktı. Bir kardeşi vardı, Menteş derlerdi. Birlikte kalktılar. Anadolu'ya gelmeye heves ettiler. O zamanda Baba İlyas gelmiş, Anadolu'da oturur olmuştu. Meğer onu görmek isteğiyle gelmişler. Onun dahi hikayesi çoktur. Hacı Bektaş kardeşiyle Sivas'a, Sivas'tan Baba İlyas'a geldiler. Oradan Kırşehir'e, Kırşehir'den Kayseri'ye geldiler. Hacı Bektaş kardeşini Kayseri'den gönderdi. Vardı Sivas'a çıktı. Oraya varınca eceli yetişti, onu şehit ettiler. Baba İlyas'ın örgütlediği, Baba İshak'ın yönettiği bin iki yüz kırktaki Babai ayaklanmasında Sivas'ta öldüğü anlaşılan Menteş ile kardeşi Hacı Bektaş Veli'nin yollarının ayaklanmadan önce ayrıldığı, Hacı Bektaş Veli'nin Babailerin kırımı ile sonuçlanan Malya Ovası'ndaki savaşa katılmadığı ve Sulucakarahöyük'e, Hacı Bektaş'a geldiği anlaşılmaktadır. Hayatının büyük bir kısmını Sulucakarahöyük'te bugünkü adıyla Hacıbektaş'ta geçiren Hacı Bektaş Veli, ömrünü de burada tamamlamıştır. Türbesi, Nevşehir iline bağlı Hacıbektaş ilçesinde bulunmaktadır. Horasanlı Alevi Türkmen pirlerin önderi ve büyük tasavvuf alimlerinden bir Alevi Türkmen şeyhi olan filozof Hacı Bektaş-ı Veli Türbesi dergahı, kurulduğu dönemden sonra yapılan eklemeler ve onarımlarla gelişerek bugünkü halini aldı. UNESCO, iki bin on ikide kompleksi Dünya Mirası Geçici Listesine dahil etti. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından verilen özel izinle Temmuz iki bin on beşte yapılan cem töreni, yüz seksen sekiz yıl aradan sonra dergahta gerçekleştirilen ilk ibadet oldu.